Sefalar getirdiniz. Denizli Kalası'ndaki Kazakistan Republikası'nın Kurmetli Konsolluğu'nun resmi açılış saltanatına hoş geldinizler. Sayın Valim, Sayın Büyükelçim, Kazakistan Cumhuriyeti Denizli Fahri Konsolosluğu, Denizli tarihinin ilk ve şu anda tek Fahri Konsolosluğu olması açısından büyük bir önem arz etmektedir. Denizli, Orta Asya'nın parlayan yıldızı olan Kazakistan Cumhuriyeti'nin Fahri Konsolosluğu'yla artık soydaş bir ülke temsilciliğine kavuşmuştur. Kutlu olsun. Türkiye ile Kazakistan gücünü müşterek bağlardan alan, köklü ilişkilere sahip iki kardeş ülkedir. Kazakistan'da son dönemde yatırımlarını en çok artıran üçüncü ülke olan Türkiye'nin Kazakistan'la ilişkileri de her dönemde iyi olmakla birlikte son birkaç yılda gözle görülür bir ivme kazanmış durumdadır. Umuyoruz Türkiye ve Kazakistan arasındaki kardeşlik ilişkileri tüm Türk dünyasında aynı şekilde gelişir ve büyür. Sayın Valim, Sayın Büyükelçim, açılış törenimiz her iki ülkenin milli marşlarının okunmasıyla başlayıp ardından açılış konuşmaları ve kurdele kesim töreniyle tamamlanacaktır. Öncelikle Kazakistan Cumhuriyeti Milli Marşı, ardından Türkiye Cumhuriyeti Milli Marşı, İstiklal Marşı okunacak. Şu anda da al bayrakla gök bayrak gönderde bulunuyor ve sizleri milli marşların okunmasına davet ediyorum. Buyurunuz.
Алтын күн аспаны, алтын дән даласы, ерліктің дастаны, еліме қарашы, ежелден ерлеген даңқыма шықты ғой, намысын бермеген қазағым мықты ғой. Ұрпаққа жол ашқан кең байтақ жерім бар, бірлігі жарасқан тәуелсіз елім бар. Қарсы алған уақытты мәңгілік досымдай, біздің ел бақытты, біздің ел осындай.
Sayın Valim, Sayın Büyükelçim, Kazakistan Cumhuriyeti Denizli Fahri Konsolosluğu'yla artık Denizli'den Kazakistan Cumhuriyeti'ne uzanan kesintisiz bir köprümüz var. Türkiye Cumhuriyeti'ne, Kazakistan Cumhuriyeti'ne ve Denizli'mize hayırlı uğurlu olsun. Fahri Konsolosluğumuzun açılışı münasebetiyle düzenlediğimiz törenimize açılış konuşmalarıyla devam ediyoruz. Açılış konuşmalarını yapmak üzere Kazakistan Cumhuriyeti Denizli Fahri Konsolosu Sayın Okan Oğuz'un sahne teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz Sayın Oğuz.
Sayın Valim, Sayın Büyükelçim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, hanımefendiler, beyefendiler. Kazakistan Cumhuriyeti Denizli Fahri Konsolosluğu resmi açılış törenine hoş geldiniz. Ejelgi eki Türk memleketine, Kızıl Tuğa'da, Kök Tuğa'da hizmet etu ülkem mertebe. Anadolu Türkçesiyle iki kadim Türk devletine hem al bayrak hem gök bayrağı hizmet etmek çok büyük şeref.
Bugün Denizli şehir tarihinin ilk Fahri Konsolosu olarak bu konuşmayı yapıyor olmaktan, daha da önemlisi bu konsolosluk açılışında ana vatanımız Türkiye'mizin Milli İstiklal Marşı'yla beraber soydaş, kardeş ülkemiz, ata vatanımız Kazakistan'ın Milli Marşı'nın da çalınıyor olmasından ayrı bir onur ve gurur duyuyorum. Değerli konuklar, bildiğiniz gibi 16 Aralık 1991 tarihinde Kazakistan bağımsızlığını ilan etti. Bu gelişme o günlerde Türkiye'de büyük bir coşkuyla karşılanmış, Kazakistan'ın bağımsızlığını aynı gün içerisinde tanıyan ilk ülke Türkiye olmuştur. Birkaç ay içerisinde Kazakistan'a büyükelçi atayan ve diplomatik ilişkilerini kuran ilk ülke de Türkiye olmuştur. O dönemde Sovyetler Birliği'nden ayrılarak bağımsızlığını ilan eden Türk kökenli devletlerin içerisinde Kazakistan'ın coğrafi büyüklüğü ve stratejik önemi kadar Kazakistan'daki dikkat çeken liderlik performansı da Kazakistan'ı eksen almayı gerekli kılıyordu. Bu bağlamda Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı TİKA kurularak ilk iş Kazakistan'ın Türkistan eyaletindeki manevi topraklarda bulunan Piri Türkistan, Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesi onarılmış ve bu bölgeye aynı isimle üniversite kurulmuştur. İki akraba millet arasında yüzyıllar boyunca koparılan kültürel bağların tekrar kurulmasında bu üniversite önemli bir rol üstlenmiştir. Değerli konuklar, bu yıl bağımsızlığının 31. yılına ulaşan Kazakistan bölgesinde gündem belirleyen ülke konumuna gelmeyi başarmıştır. Orta Asya devletlerinin toplam gayri safi yurt içi hasılasının %61'lik payı ile Kazakistan, bölgenin ekonomisi en güçlü devleti konumundadır. Kazakistan birçok doğal kaynakların rezervinde dünyada ilk sıralardadır. Bununla birlikte tahıl üretimindeki ciddi konumuyla da güçlü bir tarım ülkesidir. Kazakistan, Türk Cumhuriyetleri arasındaki ekonomik ve kültürel işbirliğini önemsemiş, Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Teşkilatı'nın kuruluşunun Türkiye ile birlikte öncülerinden olmuştur. 2021 yılında yapılan Liderler Zirvesi'nde alınan kararla kuruluş Türk Devletleri Teşkilatı adıyla yeniden konumlandırılmıştır. Türkiye ile Kazakistan arasındaki güçlü manevi bağların yanında ikili ticaret hacmi de her geçen gün artmaktadır. Bu birçok sektörde Türk şirketlerinin Kazakistan'da toplam 4.8 milyar dolar doğrudan yatırımı vardır. Dünya siyaset sahnesinin iki kadim ve güçlü Türk devleti arasındaki ekonomik, ticari işbirliği artmalı. Bu konuda oluşacak fırsatlardan Türk şirketlerinin de pay almasını yürekten arzuluyoruz.
Kazakistan ata otan mekenimiz bolganda, Türkiye otanı da Kazak bağırlarımızdan ekinci otanı. Janday, kanday jagdan bolmasın bir jagadan bas, bir jenden kol çıkarıp Kazak bağırlarımızdan birge bolayık. Türk Kazak bağırlıstı aman boz. Türkiye Türkçesiyle tekrar ifade etmek istiyorum. Kazakistan nasıl bizim ata yurdumuzsa Türkiye'de Kazak kardeşlerimizin ikinci evidir. Her hal ve şart altında Kazak kardeşlerimizle el ele birlikte olacağız. Yaşasın Türk-Kazak kardeşliği. Teşekkür ederim.
Açılış konuşmaları için Kazakistan Cumhuriyeti Denizli Fahri Konsolosu Sayın Okan Oğuz'a teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz bir kez daha. Ve konuşmalarını yapmak üzere Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan'ın sahneye teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Valim, Sayın Büyükelçim, çok değerli Denizli hemşehrilerimiz, ben öncelikle bugün güzel bir gün ve şehrimizde ilk Fahri Konsolosluk açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Kazakistan bizim kardeşimiz. Köklerimiz bir, tarihimiz bir, dilimiz bir, hedefimiz bir. İnşallah bu birliktelik daim olacak. Güçlenerek inşallah yoluna devam edecek. Ve Türk Toplumları Teşkilatı da bu amaçla kuruldu. Birlikten kuvvet doğar. Kardeşler bir araya gelmeli ve tüm imkanlarını birbirinin faydasına sağlamalı ve katkı sağlamalı ve çalışmalı. Bu noktada ben Büyükelçimize Denizli'mize gelmiş olmalarından dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Hele böyle Denizli'mizde ilk bir fahri konsolosluk açılışını Kazakistan'ın olması da Denizli'miz için, bizler için çok çok anlamlıdır. Kardeşin konsolosluğu burada olması bizlere güç verir. Aslında şunu da belirteyim. Aslında her birimiz Kazakistan'ın fahri konsolosuyuz. Çünkü biz kardeşiz, yürekten aynı ülke gibi sizleri hissediyoruz. Tabii ki resmi boyutta burada olması da birçok imkanları ortaya koyacaktır. İnşallah ülkemizle Kazakistan kardeş ülkemiz arasında ilişkilerimiz hem ticari anlamda hem de değerlerimizi geliştirme, güzelliklerimizi arttırma, kardeşlerimizi pekiştirme anlamında inşallah yürüyüşümüzü güçlendirsin bu açılış. Ben tekrar tüm katılıcılara huzurunuza teşekkür ediyorum. Büyükelçimize çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah burası kardeşliğe ve güzelliğe giden
Olmasını diler. Başta şehrimize teşrif eden Büyükelçi Sayın Yerkebulan Sapiyev ve tüm katılımcılara selam ve saygılarımı sunarım. Avukat Cahit Özkan, Denizli Milletvekili. Ve konuşmalarını yapmak üzere Kazakistan Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi Sayın Yerkebulan Sapiyev'in sahneye teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz efendim.
Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli katılımcılar, çok değerli basın mensupları. Bugün Türkiye'nin en dinamik bir şekilde gelişen ve en güzel illerinden biri olan Kardeş Denizli ilinde tamamen bir kardeşlik, beraberlik bir havasını yaşıyoruz. Sizleri, hepinizi ilk önce saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün iki kardeş ülke arasındaki ilişkilerimizde, işbirliğimizde büyük bir bayramdır. Biz aynı bayramda, aynı bir coşku havasıyla bugün Kazakistan'ımızın Denizli'deki Fahri Konsolosluğunu açıyoruz. Bu Denizli ilinde ilk olarak ya başka bizim kardeş ülkelerimiz arasındaki işbirliğimize 30 yıl oldu bu sene ve diplomatik ilişkilerimizin kurulmasının 30. yıl dönümünde Fahri Konsolosluğumuzun Denizli'de açılması büyük bir sembolik bir önemi vardır. İnşallah bizim yeni Fahri Konsolosumuz ve konsolosluğumuz hayırlı uğurlu olsun. Bizim Fahri Konsolosumuz Okan Oğuz kardeşimize faaliyetlerine başarılar. İnşallah bu bizim Fahri Konsolosluğumuz iki ülke arasındaki bir kardeşlik köprünün temelini daha da sağlamlaştıran ve daha da pekiştirmeye yönlendiren inşallah büyük güzel bir neticelere Ve sonuçlara görebileceğimiz gelecekte büyük bir vesile olacak, bir hareket noktası olacak bugün. Bu etkinliğimizi organize eden ve büyük emekleri sarf eden ve büyük bir destek olan Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanlarımıza çok teşekkür eder. Sizleri hepinize tekrardan saygıyla selamlıyorum. İnşallah yeni Fahri Konsolosluğumuz hayırlı uğurlu olsun. Kazakistan-Türkiye kardeşliğimiz Kazakça мәңгі болсын, ebedi olsun. Teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Konuşmaları için Kazakistan Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi Sayın Yerkebulan Sapiyev'e teşekkür ediyoruz. Ve kıymetli konuşmalarını yapmak üzere Denizli Valimiz Sayın Ali Fuat Atik'in sahneye teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz Sayın Valim.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli Büyükelçim, il protokolümüzün çok kıymetli mensupları, sivil toplum kuruluşlarının çok kıymetli temsilcileri, siyasi partilerimizin değerli il başkanları, ben de konuşmama başlamadan önce herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün benim için ayrı bir mutluluk oldu. Değerli Büyükelçimiz Yerkebulan Bey'le bir mazimiz varmış. Ankara'da okurken aynı sokakları yürüdük, aynı yurtlarda kaldık, aynı davaya gönül verdik. Hep o yıllarda da bir hayalimiz vardı, hedefimiz vardı. Türk Cumhuriyetlerini, bu kardeşliği daha kurumsal hale nasıl getirebiliriz diye. İşte Allah bugün bize burada o yıllardan bir vali ve büyükelçiyi karşı karşıya getirdi ve bu bir tesadüf eseri oldu. Kendilerine Denizli'mize hoş geldiniz diyorum. İyi ki geldiniz. Tabii ki bu başkonsolosluğumuzun açılması lafta olmayacak. Denizli'mizde Kazakistan arasında ciddi anlamda iş insanlarımızın iki tarafa da katkı sağlayacak faaliyetlerine adım sağlayacaktır. Adım attıracaktır. Bugün kendisiyle değerli Büyükelçimizle konuşurken zaten ilk teklifini yaptı, söyledi. Ben tabii bunu Büyükşehir Belediye Başkanımıza henüz ifade edemedim. Türkistan şehrimizde Denizli'mizi kardeş şehir yapmayı Kendileri düşündüklerini ifade ettiler. Ben de bundan memnun olacağımızı söyledim. Türkistan valisinin de selamlarını ilettiler. Bizden de buradan kendilerine Denizli olarak selamlarımızı iletiyoruz. Okan kardeşime de bu kutlu görevde başarılar diliyorum. Allah mahcup etmesin. İnşallah biz bu Fahri Konsolosluk açılışıyla birlikte Denizli'mize bir katma değer daha katacağız ve iyi günlerde, hep güzelliklerde birlikte olacağız. Ben katılan herkese teşekkür ediyorum. İki dost, kardeş, hatta aynı kökenden gelen insanları saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yerkebulan Bey kardeşimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sayın Valimize konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz ve kurdele kesim törenimiz için Kazakistan Cumhuriyeti Denizli Fahri Konsolosu Sayın Sapiyev'i buraya davet ediyoruz ve protokolümüzün kıymetli isimlerinizi de sahne önüne alıyoruz. Fahri Konsolosluğumuzun açılış törenini kurdele kesim törenimizle pekiştireceğiz. Kurdele kesim törenimizde Kazakistan Cumhuriyeti Denizli Fahri Konsolosluğu faaliyetlerine hız kesmeden büyük bir özveriyle devam edecek. Fahri Konsolosluğun iki ülkeye hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Yaşasın Türk-Kazak kardeşliği diyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Kazakistan Cumhuriyeti'ne hayırlı uğurlu olsun. Protokolümüzün kıymetli üyeleri kurdele kesim törenini gerçekleştirecekler. Türkiye'ye ve Kazakistan'a hayırlı olmasını diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Katılımlarınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Almıyor.